Evet arkadaşlar, Minecraft modlu Survival'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Ee, buraya uyarı koydum ama yanlış yazmışım. Sonra video harici girme diye. Yoksa bazen giriyorum öyle takılıyorum falan. Video e, olmadan girmek istemiyorum siz olmadan. Ee, videoya başlayalım. Dünya açılırsa tabii ki. Açıkçası ya biraz önce açtım. Yanlışlıkla şeyi. Ne oldu be? Video programını biraz önce açtım. Ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir kestim. Veya durdur. Videoyu durdurdum. Ne kesmiş be? Durdurdum. Ee, şimdi bir daha başlıyoruz. Şu elmas kılıç nereden geldi lan? Oo, ne oldu lan? Elmas kılıcın burada olması lazım ve Minecraft neden yanıt vermiyor? Gençler kafayı buldu oyun. Cidden kafayı buldu. Şu şeyi kapatırsak. Bu bir mod yüzünden oluyor. Structure distance var. Şöyle kurtulalım. Şimdi ekran sadece bilgisayarın görüntüsü gelmiş olması gerekiyor. Çünkü video programında söylemiştim geçen bölümde de çalışmıyor diye. Bu elmas kılıç nereden geldi? En ufak bir fikrim dahi yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Elmas kılıçtan kurtulalım. Nasıl kurtulalım? Şöyle kurtulalım. Aa, daha çanklar yüklenmemiş. Şöyle atalım bunu. Bunu da buradan almazsak sıkıntı olmaz. Zaten oraya da gerizekalı bir şekilde girmeyiz herhalde. on dolar ve beş dolar lazım. Tamam, elli dolarımız var. on tane on dolarımız var. Evet, bir tane İngiliz kessek bile yeter. Şu, acaba şu an aşağı düşer miyiz diyecektim ama olmadı tabii ki. Ee, Geberin lan. Bir tane İngiliz kessek şu demirleri alabileceğiz de. Açıkçası bu bölümde biraz madene girmem gerekiyor. Mecburuz buna. Evet, şimdi bu gece uyuyacağız. Kazma yapalım önce. yüz dolarımız var, altı tane. Tamam. Bir tane kazma yapmamız lazım. Aa, burada da beş dolarımız varmış. Söylediğim gibi bir tane kazma yapmamız gerekiyor. Şimdi şuradan uyuyalım önce bir. Yarın kazma yapıp madene gireceğiz.
Aa, bir dakika, önce bir meşalemizi de yaparız tabii ki. Keşke biraz daha kömür, kömür yapsaydım. Şey, o zaman hemen şöyle meşalemizi yapalım. Eh, tamam. sekiz meşale büyük ihtimalle yetmeyecektir. Ama yine de başka yapamayacağız. Madene inince yanımızda biraz çubuk bulunursa ama madende kömür buluruz büyük ihtimalle. O kömürlerle yapabiliriz. Şöyle bir koyalım şunları. Niye olmuyor? Tamam. Aa, balta yapıyorduk. Dur. Yanlış yaptık. Şu şekilde hepsini alalım. Ah, bu da Dynamic Lights'ın güzelliği. Ha, tamam, madende meşale koymasak bile olur. Dynamic Lights'ın güzelliği sayesinde. Aslında ben buna çift el modunu indirirsem hiç sıkıntımız kalmayacak. Ben buna çift el modunu bir dahaki bölümde indireyim. Ben şu camları da bir yapamadım ha. Neyse, bir dahaki şeyde yaparız ha. Birazdan yaparız. Şurada kömür mü var? Oo, burada acayip acayip şeyler var. O, oh shit. O elmas mı? Gençler, daha ikinci dakikadan elmas bulmuş olabiliriz şu an. Elmassa çok iyi ama büyük ihtimalle bir dakika, bu elmasa benzemiyor. Evet, bu elmas değil tahmin ettiğim gibi. Tamam, o zaman şunu alalım. Ne? Aa, Black Iron Ore diye bir şey. O şeyler var. Copper var. Copper var. Bunu şeyle alamıyorduk galiba. Ya bu ses beni ürkütüyor. Ben sesleri kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bu ses beni cidden çok ürkütüyor. Acaba hangisinden geliyor? Büyük ihtimalle şu nota bloğuyla şunu kapatırsak. Hala o ses geliyor. Aa, demir bulduk. O zaman ben şu şeyi kısacağım ama sesi. Bayağı bir. Hatta kapatayım. Cidden çok korkuyorum o sesten. Şuraya şu meşaleyi koyalım tabii ki. Bunlar normal demir değil mi? Saçma sapan şeyler gelmesin. Güzel. Demir. O zaman bunları hemen yukarı çıkıp ısıtırız. Ve çoğu modlar sayesinde demir ve diğer benzeri madenleri çok hızlı şekilde bulabiliyoruz. Yani modlu şey bizi çok kolaylaştırıyor. Hatta maden ağacı modunu indirdim. İleride o işimizi çok kolaylaştıracak. Ama henüz daha yapılıyordu. Bakarız şimdi değil mi? Bakalım, hatta hemen bakalım.
Iron sapling miydi? Iron yazarsak. Yok. Sapling yazalım buraya. Evet, bunlardan asıl bize lazım olanı diamond'ı istiyorum ben. Zaten bir tanesini öğrenirsek yeterli olacaktır. Ama niye bakamıyoruz? Tabii şöyle bakmamız lazım. Cidden güzel şeyler var. Yapımı yok, doğru. Bunları böyle, bunların bossları var. Onları bulup öldürerek çıkartıyorduk. Onu unutmuşum ben. O cidden aşırı derecede bulduk. Oo, bu ne acaba? Ha, bu uranyum. Bunu Industrial Craft o. Bunu şeyle kazabiliyoruz bir tek, demirle. Ama üstümüzde zırh olmadan asla ve asla kazmamamız lazım. Çünkü bunlar bize radyasyon diye bir şey veriyor ve aşırı derecede öldürüyor hemen. Hani şu demirleri de alıp yukarı çıkalım, yoksa ben yolumu kaybediyorum böyle yerlerde. Aslında o değil de biraz da tırsın deminki seslerden. Keşke o Better Dungeons modunu silsem mi ben ya? Better Dungeons'tan kaynaklanıyor büyük ihtimalle o mod. Ama cidden o Better Dungeons da çok hoşuma giden bir mod. Şunlar elmas mı? Yok, bunlar da elmas değil. Ya her yerde elmasa benzeyen şeyler var ama hiçbir elmas değil. Açıkçası bu benim <laughs> sinirimi bozmaya başladı. Yarım saattir elmas diyelim. Ne yapıyoruz? Bunların hepsi ayrı değil mi? Sonra saçma sapan şeyler topluyorum. Bunlar biliyorum şey, bunlar taş. Bunları şey için kazdım. Şunun için. Ya fail. Şu şekilde yukarı çıkalım. Tamamdır. Aşağıdaki sesler beni çok korkuttu ya. Tırstım. Şimdi oradan bir canavar manavar fırlasaydı çok pis tırsardım. Zaten o yüzden bu sesi kapattım. Yoksa yüzde yüz de olmasın ya. Çok ses oluyor sonra. Bir canavar çıksaydı <laughs> herhalde yani. Çok sıkıntılı olacaktı bana. Ah tamam, camlar zaten yapmaya başlamışız biz camı. O zaman hemen şöyle koyalım. Şimdi demirlerimizi yaparız. Demir kılıç falan yaparız böyle. Demirleri pişiririz. Güzel olur. Da biz kömür bulamadık hiç. Black Iron Ore diye bir şey bulduk. Neyse, şimdilik şunu idare edeceğiz artık. Ağaç yakarak yapacağız. O zaman biz hemen... Bizim taş baltamız nereye gitti ya? Ha, şeyden daha değil mi? Neyse, o zaman hemen şöyle bir taş balta yeterli olacaktır bize zaten. Şu an aşırı derecede bir balta ihtiyacımız var. Yoksa şu ağaç kesmemiz lazım. Şu rock ne işe yarıyor çok merak ediyorum cidden. Bir ara onu da deneyeceğim. İleride teknik modlara girince zaten böyle uranyum falan kazacağız. Daha şey olacak. Şimdi sadece şey yapmaya çalışacağım. Battle Tower'lara falan girip elmas şey gibi şeyler elde çalışacağım. Konuşamam ya. Neyse.
Şimdi şunu kazarsak. Aha, İngiliz geldi. Pislik herif. Sizin ne mi? Alçaklar. Şimdi ben buraya demir kılıç yapıp geleceğim. Geberteceğim sizi. O gelme gelme, tamam, ben bu herif bizi öldürür. O öldüremedi. Ezik bebe. Şu yalnız daha güçlü şu an. O ikisini de öldüreceğim. Tek kalple ikisini birden alırsam o güzel. Tamam. Ama içlerinden adam gibi bir şey düşmedi ya. Odun mu? Odun düşeceğini hiç düşünmemiştim. Cidden böyle saçma sapan bir şey hiç düşünmemiştim. Şunu şey yapalım bir dakika. Şöyle koyalım. Şu şekilde alalım. Shift sol tık nedense şu an çalışmadığını fark ettim az önce. Şunları bir... Bunlar normal demir değil mi? Evet, normal demir. Acaba şundan Black Iron diye... Aa tamam. Bundan Black Iron diye başka bir şey çıkacak. Bunu biliyorum ben. O şeyden. Industrial Craft mı? Bir tane teknik moddan. Zaten şey yaptık. Aa bu ne? Barrel. Ha bu tüfek şeysi. Musket mi? Aa bir dakika. Musket nasıl yapılıyor acaba? Vallahi aklıma gelen neredeyse her modu indirdim. Cidden çok ilginç oldu. Aa, durun. Şöyle bakamıyor muyuz? Neden bakamıyoruz? Niye bakamıyorum? Aa durun. Yazalım. Tamam. Neden bakamıyorum? Yapımına neden bakamıyorum? Heh. Şu musket barrel lazım. Flint and steel lazım. Musket barrel ve musket barrel'la bir şey lazım. Bir dakika. Gunstock diye bir şey lazım. Ha, musket barrel kolaymış. Hatta şimdi bile yaparız belki. Gun Gun ha şu. Bakalım bu nasıl yapılıyormuş. Çok kolaymış arkadaşlar. Hatta hemen bunu yapmaya girişeceğim ben. Çok aşırı kolay bir şeymiş çünkü. Şunu alalım. Hemen şöyle stick stick. Şunu da koyalım. Evet, cidden çok aşırı kolaymış musketin yapımı. Şu an bunu yapacağım. Tabii ki bir şeye ihtiyacımız var. Gravel, yani çakıl taşına. Ama burada gravel bulabilir miyiz ya? Uf. Çakıl taşını nereden bulacağız ya? Gençler şuradaki şey de güme gitti. Acaba game mode'dan alsam mı ben bunu, yeniden koysam mı? Belki bir şey çıkardı içinden. Çok umutlandım şimdi ben. Şu Netherrack bir işimize yarar mı acaba? Hiç sanmıyorum ama. Şuraya inelim bari biz.
Tamam, buradan abidik gubidik sesler gelmiyor da burası bizim mağaraya bağlanıyor yanındaki. Şunları Industrial Craft'a girince ki şey yapmayı düşünüyorum, kesmeyi düşünüyorum. Ya biz çakmak taşını acaba şu kuleden mi elde etmeye çalışsak, ne yapsak? Olabilir ya. Gençler musket barrel, musket yapmamızı önleyen tek şey şu an çakmak taşı bulamamak. Şu adama da almak şimdi istemiyorum. Musket yaptıktan sonra altı yirmi hasar puanı var bunun. Aa, ne oldu? Biri bize bir şey attı. Tırstım. Vallahi tırstım yani. Peki şu nasıl yapılıyormuş wooden gun? Wooden gun nasıl yapılıyor? Aa gençler elimize geldi. Tabii ki biz wooden gun'ın yapılışına bakmak istiyoruz. Bu şey Not in items şu an ben adam gibi çalışmıyor. Wooden acaba nasıl yapılıyor? Mesela şuna bakamıyorum. Şuna neden bakamıyorum? Gençler şu an hiçbir şeye bakamıyorum. Heh, baktım buna. Acaba bunların yapılışı yok mu? Yok, olması lazım. Evet gençler. Söylediğim gibi. Allah Allah. Niye bunlara bakamıyorum ben ya? Bunlar tek bir tane tahta. Allah Allah. Wooden gun nasıl yapılıyor acaba? O zaman ben kendim birkaç kombinasyon deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Ve büyük ihtimalle işime yarayacağını düşündüğüm birkaç kombinasyon. Kuvvet. Aa tamam, taht bu balta fırlatma modundanmış. Tamam, tırstım bir anda. Şu şekilde şöyle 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 yaparsak yok. Olmadı. Şöyle yaparsak bumerang geldi. Şöyle yaparsak olmadı. Şöyle şöyle. Gençler milyonlarca kombinasyon var. Biz bunu bulamayız böyle. Wooden gun herhalde yapılışı yok. Bunu mesela wooden pickaxe falan da bakamıyoruz. Hiçbir şeye bakamıyoruz. Evet gençler, hiçbir şeye bakamıyoruz. Katana böyleymiş. Knife böyle. Çok güzel aslında. Bunlar kolay şeyler. Şu şekilde şunlara da bakamıyoruz. Aa, boot varmış bak. Şu gun'ı yapmak istiyorum ben ya. Şu nasıl yapılıyormuş? House. Şu. O redstone'umuz olursa gençler şunu yapabiliriz. Veya şunu yapalım mı? Aa gençler bunu yapabiliriz bakın. Yatağımız var. Bu var. Meşalemiz tabii ki var. Ocağımız var. Gençler bizde hepsi var. Bunu yapalım biz. Değil mi? Tek bloktan inşa modunun şeysi bu. Ee, şöyle bir kombinasyonu var. İki tane şey lazım. İki tane tahtanın ortasına yatak. Değil mi? Evet. Bir türlü de şey yapamadık ya. Ortasına şimdi yatak koyacağız. Neyse onu sonra hallederiz. Aa, her şey tamam. Neden olmadığını anlamadım. O gun yapılmıyor mu acaba diyeceğim.
Çoğu şeye böyle bakabiliyoruz aslında. Ama bunlara bakamıyoruz. Oo, bu çok kolaymış ama bir işimize yaramaz. Füze bir işimize yarar mı? Yok, hiç sanmıyorum. Wooden cockpit. Neymiş acaba? Bir işimize yarar mı? Neyse. Bunlar neden göremiyorum ben? Bir sıkıntı var sanki ya. Aa, görüyormuş. Tamam. Şu an aslında bir uçak yapma girişiminde bulunabiliriz belki. Ama hiç gerek yok açıkçası. Biz niye böyle mal mal bakıyoruz ki? Wooden'lara baktık. Neyse, gun nasıl yapılıyor acaba? Gun. Herhangi bir gun'ı gör. Aa, portal gun nasıl yapılıyordu? Portal gun. Aa, bu zor zaten. Şimdi bunu yapamayız da. Şey yapmak istiyorum ya. Wooden gun falan böyle. Machine gun. Neden bunları göremiyorum ben ya? Anlamadım ki. Gençler, o zaman ben Creative'e geçmem gerekiyor. Çünkü bunun yapılışını acayip derecede merak ettiğim için Game Mode bir yazacağım. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Çünkü bunun yapılışını öğrenmemiz gerekiyor. Gun. Sadece yapılışına bakacağız arkadaşlar zaten. Neden göremiyorum? Ha, şöyle bulmamız gerekiyor. Mesela şöyle yapınca evet, bunu görebiliyoruz. Tamam. Güzel, o zaman böyle bakabiliriz. Neredesin sen? Arkadaşım neredeydi bu acaba? Gördüğünüz üzere çok fazla mod var. Şeyi merak ediyorum. Gun hangi şeydeydi acaba? Şuradan bulabilir miyiz? Hangisindeydi mesela? Star Wars mod cidden hoş bir şey. Nerede bu gun? Allah Allah. Demin burada, burada olması lazım. Burada bir yerde olması lazım. Neyse. Gun desek. Wooden. Gençler bulamıyoruz. Gitti. Bulamıyoruz cidden. Şu. Gun. Yok. Heh, evet burada. Mesela şuna bir bakamıyor muyuz? Yok musun? Kardeşim bulamıyoruz ya. Gençler bulamıyoruz cidden. Öf, nasıl yapılıyorsun sen acaba? Acaba yapılışı yok mu diyeceğim ama olması lazım. Daha önce görmüştüm bunun yapılışını. Nerede o zaman bu? Bulamıyoruz işte. Şu orada da algılamıyor nedense. Ha, şunların yapılışı ama. Mesela gençler demin bunu göremiyoruz değil mi? Normalde görüyoruz.
Şu wandları da nasıl yapılıyor onu öğrendik az önce. Şu, şuna bir baksak. Evet, çakmak taşımız olmazsa bunları yapamıyoruz. Ateşli silahları tamam. Çakmak taşı istiyor. Çakmak taşı olmazsa olmuyor mu ya? Olmuyor. Şu top nasıl yapılıyor? Oo, bu da aslında o kadar da maliyetli değilmiş ama şeyle birleşince maliyet. Aa, işte gençler şunlar nasılmış? Tamam, bunlardan yaparız biz. Zırh olarak büyük ihtimalle. Şimdi şey bulursak güzel olacak. Gun hangi şeydeydi? Ha tamam, hatırladım, şuradaydı. Burada olması lazım, bir dakika. Nerede bu? Şöyle. Buralarda bir yerlerde bir şey vardı. Şöyle. Ha, bu arada sayfa kapanıyor her şey. Heh, şurada olması lazım. Heh, yok bu başka. Bu revolver. Aa, hep bunu istiyordum. Bunlar da yapılmıyormuş. Neyse, şunu bulmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bununla kafayı bozacağım. Bir dakika ya, ben burada şeyleri yapamıyorum. Weapon Box'tan nasıl yapılıyormuş? Neyse arkadaşlar, çok fazla game mode'la uğraştık. Biz en iyisi oyuna devam edelim. Sonra ben onlara bakarım şeyde. Oyun dışı bir ara. Yani siz yokken. Aslında şuna çok tamam. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ya. Nasıl olabilir? Acaba şöyle mi? Şöyle bir şey denesek. Büyük ihtimalle bu da çakmak taşı istiyor ya. Şöyle yapsak. Şöyle. Çubuk falan da istiyor olabilir. O yüzden çubuk deniyorum. Ama hiç sanmıyorum. Düğme veriyor böyle yapınca. Hani kurşun veriyordu. Yo, vermiyor kurşun murşun böyle yapınca. Neyse. Bunlara sonra bakacağız arkadaşlar. Bizim şimdi yemeğe ihtiyacımız var. Ama yemeği nereden bulacağımızı açıkçası hiç bilmiyorum. Yemek memek yok burada. Ha şu koyun, ha, yok yok, koyunlardan çıkmıyordu. Üf. Nereden bulacağız biz yemek ya? Nereden bulacağız gençler? Anam ölüyoruz lan. Aa, kaktüs olmuş. Bir dakika. Ha, tamam. Nereden bulacağız abi ya? Lan! Oh tamam, güzel. Kaktüse çarpmadım. Da harbiden biz bu şeyleri öğrensek çok rahat avlanırız falan bence. Cidden rahat ol.
Blowgun da aslında işe yarar bir şey. Aa, tamam. Biz blowgun yapalım o zaman, değil mi? Blowgun. Blow. Hem bunu öğreniriz. Bunun mermisi neydi acaba? Neyse onu da bakarız ondan sonra. İşe yararmış ya. Round yazsak gelir mi acaba? Round. Yok, gelmiyor. Yok. Burada yok. Burada olması gerekiyor aslında. Şey olabilir. Neydi onun adı? Ee, şey, arbaletin adı neydi şey? Uzun yay. Of, yine game moda geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şöyle adın, adına bakmamız gerekiyor. Çok önemli çünkü bu. Neredeymiş bu? Saldırıda değil mi? Ha, tamam, saldırı burası zaten. Neredesin? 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 Ha, crossbow bolt. Ha evet, dartmış bunun mermileri. Dartlar nasıl yapılıyormuş bakalım. Ha kolaymış, tamam. O zaman tüy, tüyümüz yok işte. Tüy bulamayız. İşte o sıkıntı. Neyse o zaman biz şeye dönelim normal şeye. Evet o zaman şu kaktüsü kıracağız demek ki. Niye kıramadık? Ha kırdık, tamam. Bug olmuş, lag olmuş. Ya da bug. Evet şimdi o zaman şöyle gidelim. Acaba bir tane demir kılıç yapsak şu kuleye ölümüne dalsak mı diyeceğim. Ama intihar saldırısı olur. Bu arada video kaç dakika olmuş hiç bakmadım. Birazcık daha video çekebiliriz. Yalnız açlığımız şu an çok yükseldi. Bir kere açlık vursa ölürüz şu an. Ama ne yapacağımızı da bilmiyorum açıkçası. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Harbiden. Burada şeker kamışı vardı. Vardı. Ha şurada. Tamam, güzel. Şeker kamışımız burada. Büyük ihtimalle olta yapalım biz. Çünkü başka türlü biz yiyecek bulamayacağız. Çünkü burada başka bir yiyecek yok. Yok yani. Yok. Burada yiyecek mi yiyecek yok. İleride bir yer, başka bir yerlere büyük ev falan yaparız. Orada uygun bir alan bulmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle evi zaten şey yapamayacağımız için survival'da iyi bir mekan bulamayız. Hızlı gitmek açısından Flash'in kostümünü alabilirsek Flash kullanırız. Eğer alamazsak tabii ki şey yapacağız. Game mode'dan yapmamız gerekecek. Hemen biz bir olta yaparsak güzel olur. Açlığımız böyle şey yaparız. Evet. Olta fikri iyi geldi aklıma yani.
Olta hiç aklıma gelmiyordu benim ya demin de. Neyse şimdi o zaman hemen bir olta yapalım da ölmeyelim. Bu arada bunları da alalım. Şuna geçelim. Şöyleydi değil mi olta? Şuraya da şununla şunu koyalım. Evet. Doğru. Şöyle alalım bunları. Güzel. Aslında üstüme mi taşısam her şeyi? Keep inventory true var, güvenli. Neyse ya, gerek yok. O zaman artık balık tutacağız. Balıkçılıktan başka şansımız yok. Bekleyelim, bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Na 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 na. Na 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 na. Hadi. Of ya. Sıkıcı, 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 sıkıcı. Ama başka şansımız yok. Bir daha mı atsak şöyle? Bir daha deneyelim. Of, niye yapamıyoruz biz bunu ya? Hadi. Evet. Ha, geldi galiba. Yok, gelmemiş. Ha, gelmişti. Yok, gelmiyor. Of be. Geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Karar ver balık. Uf, gelmeyecek büyük ihtimalle de. Bir daha denesek. Uf, çok gıcık ya. Bir gelmiyor balık. O zaman biz... Ah, geldi mi? Geldi aynen. Çok iyi, güzel. Şu an başka balık tutmayı bekleyecek kadar açlığım yok. Birazdan açlık vurur, tek de atarız. Tek atar. Yo, açlık yarım kalpteyken vurmuyor muydu? Neyse. Şöyle hemen koyalım. Pişirelim şunu. Uyuyalım. Yok, daha uyuma zamanı gelmemiş. Bir tane odun yetiyor zaten de bizim en kısa sürede kömür almamız gerekiyor. Heh, güzel. Balık güzel. O zaman hemen şu balığı yiyip uyuyabiliriz. Yok, uyuyamıyormuşuz. Hmm, şu an evde dikilmek daha mantıklı geldi açıkçası. Şöyle meşalelerimizi de koyalım. Acaba evin şuraya bir maden mi yapsam böyle? Ara ara oyalanırız falan. Neyse şimdi gerek yok. Video, e, videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.